Bugün nefes kesici sırlarla ve unutulmuş tehlikelerle dolu bir diyara adım atıyoruz. Burası gölgelerin arasında fısıldayan sırların, devasa ağaçların gizlediği hazinelerin ve belki de hiç keşfedilmemiş labirentlerin diyarı. Efsanevi savaşlar bizi bekliyor. Ama acaba bu sarmaşık labirentinin sonunda ne saklı? Şimdi başlamadan önce siz, yani YouTube'un en kral oyun severleri olarak hemen bu videoyu beğenin lütfen. Yeni geldiyseniz abone olun ve keyfini çıkarın. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, sarmaşık ormanları. Benim gücüm bir on dört düşükmüş. Burayı geçebilecek miyiz hiç emin değilim. Hatta o yüzden acaba şu zümrütlerimizle bir şeyler alsak mı diye düşünmüyor değilim açıkçası. Şöyle üstümüz en son bu şekilde bir hançer setimiz var. Hançerler var. Hızlı arbalet var ve böyle bir zırhımız var. Bakalım şuradan şu elimizdeki üç yüz elli zümrütle bir şeyler alıp köylüden, gizemli tüccardan o şekilde girsek sanki daha iyi olacak. Hangisini açsak? Bunu açalım, en iyisi bu. Hadi bakalım. Rastgele bir eser. Ne geldi? Bozuk tohumlar. Neymiş bir bakalım. Zehir veren çengelli sarmaşıklar yetiştirin. Aa, tam da bizim yere uygun bir öğe oldu. Şuraya hatta koyayım bunu. Tamam. Yeni bir gücümüz de oldu arkadaşlar. Bu da zehirli sarmaşıklar yayacakmışız. Hadi bakalım. Sarmaşık ormanlarına gidelim. Bakalım geçebilecek miyiz? Gücümüz biraz düşük. O yüzden zorlanacağımızı düşündüğüm bir haritaya gidiyoruz. Bakalım neler olacak. Baş Illager'ın emriyle tüm özgür halk artık Illager İmparatorluğu'nun düşmanıdır.
Illager's decree. All people by our enemies of the Illager Empire.
Bu ormanda bir yerde bir kervan köylü mahkumları uzak diyarlarda çalışmaya sevk ediyor.
Somewhere in these woods is a caravan transporting Illager prisoners to labor in far-off lands.
Karavanı bul ve Illager'ları kurtar.
There is no telling what dreadful doom will befall our villager friends.
Çünkü köylü dostlarımızın başına ne korkunç bir akıbet geleceği belli değil. Hadi bakalım. Yani birazcık zorlu dediğim gibi ama yeni yeteneğimizle birlikte umarım ki geçebiliriz. Değiştiriciler nedir abi? Aa, yüzde elli yakın dövüş yaratıkları öncü ile değiştirildi diyor. Dur bakalım. Şöyle bir sarmaşık atayım bakayım. Aa, bayağı büyü gibi bir şey yapıyoruz bakın. Şu şekilde belki acaba bunları aşağıya atabilir miyiz dedim de şöyle okumla aa bir şey geldi ama şeyden daha düşük. Benim zırhımdan daha düşük bir şey geldi. Şöyle ben yine arada bir sarmaşık ata ata fazla zarar görmeden gidersek umuyorum ki geçebiliriz arkadaşlar ama dediğim gibi gücümüzün üstü bir yer yani, onu söyleyeyim. Gördüğünüz gibi artık bu yeni arbaletimizle daha kuvvetli oklar atabiliyoruz böyle üçlü gibi. Ama okumuz da bir taraftan azalıyor tabii. Çok daha fazla harcamamamız gerekiyor. Hançerlerimizi de kullanmamız gerekiyor. Bunlar falan bayağı güçlü yani. Bizim gücümüzden on dört güç daha güçlü bir haritaymış burası.
Ah, birazcık ok geldi, güzel. Çünkü oka çok ihtiyacımız olacak gibi böyle haritalarda. Zarar görmemek için uzaktan böyle tertemiz işimizi halletmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Aa, şu dinamiti de alayım ben abi. Al abi şu dinamiti, niye almadın? Ha, aldık, tamam. Gelin siz abi. Gelin ben size şöyle bir fırlatayım. Hatta aşağıya ineyim. Tamam. Bir bölümü gitti mi? Biraz zombiler mombiler biraz gitti sanki. Cam basalım hemen. Tamam. Şunların üzerine üzerine bir oklarımızı fırlatalım. Bir de sarmaşık atsak. Galiba hallettik. Ama bu bölümün sonundaki boss nasıl bir şeydir?
Yani düşünmek istemiyorum açıkçası.
Hah, şunu da alalım. Güzel. Birazcık okumuzun yenilenmesi iyi oldu açıkçası arkadaşlar. Yoksa sıkıntı yaşayabilirdik. Tamam, aslında hançerimle de bunları indiriyorum ama yakınlarına gidince bana çok vuruyorlar ya. O yüzden böyle okuma ha- harcamam gerekiyor yani. Daha oyunun başından gitmemek için. Bir domuz eti geldi. Biraz canımız o yüzden yükseldi. Bu güzel. Şu arkadaşı indirelim. Şöyle toplu bir ateş yapalım. Ama okumuz seksen üçe düştü ya. Tamam. Birazcık hançerle ilerleyelim abi. Çok da fazla abartmayalım. Canımız yine geldi. Aa, bir tane kurtarıyoruz. Tamam. Karavanı bulacağız şimdi. Karavanı bulmak yeni hedefmiş. Bunları ala ala gidelim bakalım. Şöyle bir ben yine şeyimi atayım. Şöyle de bir kullanayım. Oo, bu da bayağı güzel yetenekmiş. Bak bu ikinci sıradakini de daha kullanmamıştık galiba. Daha önceki bölümlerde. Tamam, birazcık yine domuz eti geldi. Valla ok da bol bol çıkarsa ben bu haritayı da hallederim gibime geliyor. Oğlum bunun zombileri bile bir enteresan yalnız ha. Tiplere bak ya. Tamam. Ne taraftan gidiyoruz? Doğru mu? Bu yön. Tamam. Ok o tarafı gösteriyor. Buradan gideceğiz mecbur. Şunları hemen biraz biraz ok biraz şey. Tamam. Bunları da oğlum bu şeyin arkasına saklamışlar. Boşa gidiyor şeyimde. Şöyle bir oo, ikinci yeteneğim bayağı iyi benim. Direkt indiriyor. Ben bu ikinci yeteneği bol bol kullanayım. Ama tabii izin verdiği sürece oyun. Şöyle biraz okla en azından bir birazcık canlarını indirirsek daha sonra yeteneklerimizle de üzerine gidebiliriz arkadaşların. Tamam. Şuradan gideceğiz. Hadi bakalım. O arkadaşı da indiririm bence. Tamam, güzel. İksir geldi bir tane. Ne iksiri okuyamadım tamam ama güç iksiri gibi bir şey yazdı galiba. Bu da bizi birazcık daha şey yapar. Şurada bir sandık var. Hemen o sandığımızı da açalım. Belki güzel bir şey gelir. Zümrüt geldi. Güzel. Yani karakterimizi geliştirmek için biliyorsunuz zümrüt önemli çünkü tüccardan bir şeyler alabilmemiz adına. Şu arkadaşa bir indirelim ve dümdüz ilerleyelim. Şurada da bir şey var bu arada. Bu neymiş abi? Tamam. Bu da geldi. Güzel.
Tamam, şöyle hançerimle ben hallederim. Şu koyunu da alayım. Koyunlardan bazen güzel bir şeyler düşebiliyor çünkü. Tamam. Oğlum çok kalabalıklar ya. Ne yapacağız bilmiyorum. Hakikaten bilmiyorum ne yapacağız. Şöyle bir atsak. Aa, şurada bir elma geldi. Canlara manlara çok ihtiyacım var bu bölüm. Ona eminim. Dur. Şurada bir tane saklanan büyücü kardeşimiz var. Onları falan bir halledelim. Oklarımızı alalım. Ok önemli. Şöyle yakın dövüşte şunları bir halledeyim. Şu ineği de yakın dövüşte alayım. İskeletorları da halledersek güzel olacak. Tamam. İlerleyelim bakalım. Geriden saldırıyorlar ya. Burada kalmışlar galiba biraz. Bakayım. Tamam. Sıkıntı yok. Şimdilik en azından bir saldırı maldırı yok. O zaman buradan ilerleyebiliriz arkadaşlar. Şuradan yolumuza bakalım. Sanki böyle bir boss gelecek gibi haritanın şey yerlerine gidiyoruz. Bakalım ne olacak. Şu şöyle biraz geriden beri bir şunları indireyim ben abi. Tamam. yüz yedi okumuz kaldı. O yüzden biraz böyle hançerle de saldırmak istiyorum tabii de. Şöyle bir hem yeteneklerimi kullanayım hem hançerimi vesaire kullanayım. Şöyle. Tamam bak şu iyi işte. Bak bu yetenek bayağı iyi. Bayağı canlarını indiriyor yani. Tamam, bundan sonrası bir hançerle hallolur bence. Güzel. Güzel gidiyoruz. Şimdiye kadar her şey yolunda diyebilirim. Umarım nazar değdirmem. Elmamızı da alalım ve ilerleyelim arkadaşlar. İneğimizi keselim. Abi arkadan niye geliyorsunuz? Ben temizledim sizi diye giderken şöyle yeteneklerimizi falan kullanarak. Ya gizemli tüccardan bir zırh çıksaydı. Ne zamandır bu zırhlayız ve zırhı birazcık artık kuvvetlendirmenin zamanı geldi. Böyle kafamızda mumla dolaşıyoruz. Aa, canım biraz düştü. Mecbur E'ye basacağım. Artık yavaş yavaş dolar herhalde. Ok otuz dört tane kaldı. Artık biraz hançerle gitmemiz zamanı geldi demektir bu. Tamam. Umarım ok düşer arkadaşlar. Yolumuzda, yoksa biraz sıkıntıya gireceğiz yani. Burası neymiş abi? Neyse hiç girmeyelim biz. Okun gösterdiği yöne ilerleyelim. Tamam. Oğlum bunlar yapıştırıyor yapıştırıyor beni. Sıkıntı var. Hah. Şöyle o zaman birazcık yine okumu kullanacağım. Yapacak bir şey yok bunlara. Çünkü örümcekler beni yapıştırıyor abi yere ya.
Alamadık da şunu. Dur. Bu örümcekler de değişik ya. Böyle mavi mavi. Ne yapıyorsunuz? yirmi bir tane okumuz kaldı arkadaşlar ve bir mağara gibi bir yere doğru gidiyoruz. Buraya niye sarmaşık ormanları demişler acaba? Pek böyle bir orman havası, yani tabii orman da çok da öyle bir sarmaşıklık bir şey göremedim ben. Aha, şurada bir ok var. Tamam, güzel. Aldık. yetmiş üçe çıktı okumuz. Ha, buradan girmem gerekiyor artık. İçeriği görebilmem adına. Tamam. Ya bunların yapıştırması çok sinir bozucu gerçekten yere. Tamam. Bunları alalım. Yeni bir sandık açacak kadar biriktirelim en azından da zümrütü sıkıntı yaşamayalım. Tamam. Şöyle ben bir size şundan atayım. Aa, şurada bir tane domuz var ve üstünde sandık var arkadaşlar. Bunu alırsak güzel bir şey çıkar umarım. Bakalım hatta. Hiç hani şey yapmayalım. Aha. Artı on, tamam. Bu daha güçlü. Bunu takıyorum arkadaşlar. Üstümüz bakalım. Üstümüz de bunlar daha iyi. Bak şu on beş. Bizim üzerimizdeki on üç. Tamam. Bunu da takalım. Hatta bunları da satalım. Ee, büyü puanlarımız gelsin. Yenilerine basalım. Tamam. Bunu da sattık. Tamam. Büyü puanları da geldi. Hemen şuradan hatta keşfedilen her blokta zümrüt edinme şansı diyor. Bu değil de. Bakayım diğeri neymiş? Sakin ol. Yapıtlarınızın kullanımları arasındaki bekleme süresini azaltır. Tamam, bunu alalım. Galiba yeteneklerimizin kullanım süresini hızlandırıyor. Çetelerin sarf malzemeleri düşürme şansını arttırır. üç saniye için çeteleri ateşe vererek zamanla hasar verin. Tamam, ben bunu alıyorum abi. Hatta bir tane daha basalım buraya. Güzel. Tamam bak. Zırh istiyorduk. Zırh geldi. Tipimiz de birazcık daha adama benzedi Steve'in. Neydi o öyle? Kafamızda mumla dolaşıyorduk ya. Şurada bir köylü var. Hemen onu kurtaralım ve şöyle bir yeteneklerimizi de kullanarak şunları bir indirelim. on beş tane okumuz kaldı. En büyük sıkıntımız şu an o diyecektim, bir tane ok düştü. Tamam, altmış beşe çıktı okumuz. Yine ben hançerlerimle devam edeyim. Aha, bir tane ok geldi. yüz on üçe çıktı. Tamam. Aslında bitince mi daha hızlı mı çıkıyor olabilir mi ok? Galiba öyle bir şey olabilir, biliyor musunuz? Algoritması gibi. Doğru yönde değilim ama şunlar benim peşimi bırakmayacak gibi geldi. O yüzden biraz temizleyeyim dedim ama. Neyse, şuradan gidelim biz. Şu köylü arkadaşı bırakalım.
Tamam. Bu arkadaşı da bir serbest bırakalım. Tamam. Seviye atladık. Büyü puanı kazandık. Birazdan onu da biraz hatta zırhımıza basarız şimdi. Şunları bir halledeyim de. Şöyle yeteneklerimi kullanarak. Dur. Bir dur. Bir dur. Büyü, büyü basacağım. Şu an saldırmıyordur umarım. Bu neymiş abi? Yaygın diyor. Güncelleme bir. Arttırılmış menzil ve yakın dövüş hasarı. Tamam, buna basalım. Bir tane kaldı. Kalsın o da. Üzerimizde şimdilik. Ya da şunların... Aa, bir dakika ya, buna bastık gittik galiba. Dur kurtaralım bunu. Bunu da kurtar hatta. Tamam. İki tane oldu. Şimdi güncelleyelim. Tamam, yüzde otuza çıktı. Üzerimizdekini yanlış şeye basmıştık ilk başta. Onu düzeltmiş olduk. Koyuna niye ok atıyorsam o da ayrı bir mesele. Buradan döneceğiz ya. Aa, şurada bir tedarik sandığı var. Umarım ok gelir. Evet, geldi ok da. Ekmek de geldi. Güzel. Alalım bakalım yolumuza. Köylü kardeşimizi bırakalım. Bir tane kaldı bu arada köylü gördüğünüz gibi. Buradan çıkış yok galiba. Şuradan bir yerden döneceğiz o zaman. Aynen, geriyi zaten işaret ediyor okta. Şu deminki kalabalığı halletmemiz gerekiyor. Allah'tan bol bol canman geldi ya. Yoksa pert olmuştuk şimdiye kadar. Tamam, çıkışı bul diyor. Muhtemelen deminki yerde çıkış diye tahmin ediyorum ben. Aynen, ok da zaten orayı gösteriyor. Bakalım. Doğru istikamette miyiz? Yes. Arkadaşları da ittire ittire gidelim. Zehrimizi atalım. Güzel. Çabukluk iksiri. Aldık çabukluk iksirini de. Şöyle bir okum bayağı birikmiş. Birazcık tasarruf etmiştik. Bak, tasarrufumuzun karşılığını şu anda kullanacağız. Şöyle bir büyü yapayım bunlara. Tamam. Hançerle hallolur şimdiden sonrası. Artık çıkışı bulmak istiyorum. Tamam. Bu arkadaşı da bir indirelim. Şöyle. Biraz büyüyle hasar ettikten sonra bir ortaya şöyle üçlü e, ok salvosu attık mı iyi oluyor arkadaşlar. Bir dakika, şöyle bir dönebilirsem. Heh. Tamam.
Şunları da alalım. Domuz etiydi bilmem neydi. Canımızı da fullledik ama bunun sonunda kesin bir boss çıkar diye tahmin ediyorum. Yani zor dediğine göre o kadar. Tamam, kilitledik bunları. Hançerle bir yakaladım mı kilitliyorum. Aha, şurada bir sandık var. Hemen ona bakacağım. Zümrüt çıktı. Aman diyeyim Creeper. Vallahi yanında patladı. Mecbur canında basmış olduk. Şöyle büyümüzü atalım. Ne diyor? Creeper Woods'tan kaçış. Şeyden, sarmaşık ormanından kaç, kaçış diyor. Acaba hiç boss'suz bir şekilde çıkacak mıyız? Bakalım. Hemen hallettik. Okumuzu da aldık, güzel. Aa, yukarıdan beri şey yapamıyoruz. Şöyle bir aralarına girip şu yeteneğimi kullanırım ben. Kafamda T N T ile çıkarım arkadaşlar ve zafer.
These villagers are free from the clasp of the Illagers, all thanks to you.
Güzel. Bu köylüler Illager'ların Illager'lardan kurtuldu diyor. Hepsi senin sayende diyor arkadaşlar.